Hadi hadi acele edin beyler. Şimdi karşımıza birileri çıkar, para isteriz. Hı, ne oluyor be? Siz de kimsiniz? Ne oluyor? Eşkıya mısınız be? Karşımıza dikildiniz. Çekilin şuradan, okula gitmemiz lazım. Ne istiyor bunlar bizden ya? Hasan şuraya bak kardeşim. Sokak çetesi bizimkilerin önünü kesti. Eyvah eyvah, bir an önce müdahale etmemiz lazım. O sokak çetesine gününü göstermemiz lazım oğlum. Ne istiyor bizimkilerden? Ali duy bakalım, sessiz ol kardeşim, sessiz ol. Duyacaklar şimdi bizi. Onlar bizi duymadan biz duyalım bakalım. Dertleri neymiş, ne istiyorlarmış? Eee arkadaşlar, maddi durumunuz nasıl? Hadi bakalım, cebinizdeki bir kuruşa kadar hepsini bize vereceksiniz şimdi. Ya ne oluyor be? Eşkıya mısınız siz? Yolun ortasında insan durdurup haraç mı kesiyorsunuz? Aynen öyle beyler, ne yapıyorsunuz siz? Bak kızların yanında sizi rezil ederim. Sopa manyağı yaparım oğlum, çekilin önümüzden. <laughs> Abi şuna bak, bizi sopa manyağı yapacakmış meğerse. Oğlum kızların önünde döveriz seni ha. Hiçbirimizde para yok, çekilin önümüzden, sizin yüzünüzden okula geç kalacağız. Ya Hasan oğlum, bizimkilerden zorla para almaya çalışıyorlar. Aşağı atlayıp müdahale etmemiz lazım. Duy Ali duy bir dakika oğlum, duyamıyorum aşağısını. İki dakika sessiz ol, duy bakayım be. Eee şey Ayşe, acaba okuldan sonra işin var mı? Birer kahve içsek diyorum, ne dersin?
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Yürü git be gerizekalı, sen kimsin de ben seninle kahve içeyim. Çekilin önümüzden, okula gitmemiz lazım bizim. Önce paraları verin sonra çekilelim. Para vermediğiniz her saniye okula geç kalıyorsunuz, farkında mısınız? Hadi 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 sökülün paraları. Ee, şey Ayşe'cim, senin para vermene gerek yok canım. Ben senin yerine para vereceğim, merak etme. Kapat şu çeneni, benimle muhatap olmanı istemiyorum, sus. Çekilin dedim, çekilin, arkada polis merkezi var, vallahi her şeyi polislere anlatırım bak. He lan şuradaki çocuk benim kız kardeşime saykıntılık mı ediyor? Ali hazır mısın kardeşim, aşağı atlamamız lazım. Hazırım kardeşim hazırım. Bir an önce aşağı uçup şunları bir sopa manyağı yapalım. Boşuna mı kaslı olduk oğlum biz bu kadar? Hadi Hasan hazır mısın kardeşim? Atlıyorum. Hop, ne oluyor lan burada, ne oluyor? Kimsiniz siz? Hı, olamaz, kaç kardeşim kaç. Olamaz, kaslı çocuklar geldi. Ne oluyor lan burada, ne oluyor sokak çetesi? Eşkıya mısınız siz? Aynen öyle, eşkıyayız. Ne oldu, iki gün kas yaptınız diye bizi dövebileceğinizi mi sandınız? Abi bunları dövmekte zorlanabiliriz. Bizim iki tane korkak enayi kaçtı. Ulan bir de sokak çetesi olacaksınız. Arkadaşlarınız sizi sattı kaçtı bile. Ee şimdi siz iki biz iki. Oğlum sizin kafanızı patlatayım. Benim kardeşimden ve arkadaşlarımdan uzak duracaksınız, anlaşıldı mı? Ali şunları bir güzel pataklayın da bir daha karşımıza çıkamasınlar. Evet güzelce dövün şunları lütfen. Para isteyip durdular bizden Sürekli. Bana bakın lan enayi ordusu. Bir daha benim sevdiğim insanların karşısına çıkarsanız yemin ederim ikinizi de çok fena döverim. Bizim halimize baksanız oğlum. Biz bu kasları boşuna mı yaptık sizce? Ee, şey Ali abicim lütfen kusurumuza bakmayın. Tamam Ali abi, Hasan abi lütfen abi. Vallahi özür dileriz, bir daha karşınıza çıkmayacağız. Sevdiklerinizin de karşısına çıkmayacağız. Heh şöyle aferin oğlum aferin. Böyle yola getirirler adamı işte. Hadi defolun lan buradan, uzayın hemen çabuk. Abi hazır bizi bunlar dövmüyorken hemen uzamamız lazım buradan. Biraz daha kalırsak bunlardan dayak yiyeceğiz gibi duruyor. Aynen öyle, az daha burada durursanız birazdan tokat manyağı yapacağım sizi. Defolun lan defolun. Oh be, sonunda biz de okula gidebileceğiz. Baldi öğretmen kesin çok kızacak. Hadi ya hadi. Ali ile Hasan bu işi hallettiğine göre biz bir an önce okula geçelim.
Çabuk çabuk defolun benim okulumdan. Bir daha sizi burada görmek falan istemiyorum.
Hı, ne oluyor? Kızlar ne oluyor? Baldi öğretmenim ne oluyor? Kızlara neden bağırıyorsunuz? Neden okuldan kovuyorsunuz onları? Biz hiçbir şey yapmadık. Baldi öğretmen birden çarşamba ile beni okuldan atmaya çalışıyor. Birden böyle bizi sınıfın dışına attı, gidin dedi. Bana bak Baydi, sen o kızlara öyle davranamazsın, anladın mı? O kızları sahipsiz mi sandın sen? Şimdi vallahi göstereyim sana gününü.
Hı, şu artistlere bak. Hem okula gelmiyorlar hem de burada gelip öğretmenlerine bağırıp çağırıp tehdit ediyorlar. Sizin ikinizi de sınıfta bıraktım ulan. Sakın bir daha okulun önünden bile geçmeyin.
Bırakırsan bırak be, senin okuluna mı kaldık? Sen bu kızlara neden bağırıyorsun söyle bakayım.
Sınavda kopya çektiler. Çekmeseler de atmazdım. Yallah kızım, sizleri de sınıfta bıraktım. Yallah.
He, sınıfta mı bıraktın? <laughs> Bırakma lütfen. Demek kızları sınıfta bırakırsın öyle mi? Hasan hazır mısın kardeşim? Şu Baldi öğretmeni biz bir güzel bir dövelim artık. Gel bakalım buraya Baldi Bey. Sen benim demek ki en değer verdiğim insanları okuldan atmaya kalkarsın ha. Hasan kovala kardeşim kovala, işini bitirelim şunun.
Durun, yalvarırım vurmayın. Aa, hayır olamaz.
Bu dayak sana fazlasıyla yeter Baldi. Şimdi o kızları okula geri alacaksın. Onları okuldan atmayacaksın. Bizi de atmayacaksın. Biz ne zaman istersek o zaman geleceğiz, anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır çocuklar.
Yiyorsa anlaşılmasın bir de Baydi öğretmen. Yiyorsa anlaşılmasın. O zaman var ya bu yediğin dayağın üç katını daha yersin, haberin olsun. Oh bizimkiler Baldi öğretmeni ne güzel dövdü kızım. Vallahi içimin yağları eridi. Tamamdır, her şey anlaşıldığına göre Hasancım hadi kardeşim biz derhal buradan uzayabiliriz. Şimdi bu Baldi korkudan Kerem komiseri falan arar. Bir de ayaküstü hapse falan girmeyelim. Hadi hadi kardeşim yürü gidelim. Evet arkadaşlar, artık hava da karardığına göre şimdi televizyondan korku filmi izleyebiliriz. Hazır mısınız? Hazırız, hazır olmasına da ben çok korkuyorum ya. Biliyorsunuz korku filmlerinden aşırı derecede çok korkarım.
Ben de çok korkuyorum. Acaba arkadaşlar komik bir şeyler mi izlesek? Beyler biliyorsunuz ki bu tarz korku işlerinden gerçekten ben de çok korkarım. O yüzden gerçekten Ayşe doğru söylüyor olabilir. Komik bir şeyler izleyebiliriz. Ya hayır be, amma tırsak çıktınız. Havanın kararmasını boşuna mı bekledik? Çok esrarengiz, çok gizemli oluyor değil mi Hasan? Aynen öyle kardeşim. Korku filmi izlemek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Demek korku filmi izleyeceksiniz öyle mi? Birazdan karşınıza çıktığımda bakalım ne yapacaksınız?
He, o ses de nereden geldi? Arkadaşlar galiba bahçeden bir ses duydum. Ya arkadaşlar amma korkaksınız. Bahçede ne olabilir ki sanki? Kedi değil, köpek değil. Nereden gelecek o ses başka? Harbiden oğlum ya Hasan, bunlarla bir şey yapılmaz kardeşim. En ufak bir ses duyduklarında amma çok korkuyorlar. Ya merak etmeyin, biz sizi koruruz. Aynen öyle arkadaşlar. Bizim kaslayımıza baksanıza. Biz Ali ile bu kadar boşuna mı kas yaptık yani?
Gelin bakalım buraya, işiniz bitti.
Hı, olamaz, kaçın arkadaşlar, Samara burada, kaçın. Olamaz olamaz, kaçın arkadaşlar, ne biçim yaratık öyle, çabuk odaya kaçın.
<laughs> Korkaklar kaçtı bile. Şimdi önce sizin, sonra yukarı kaçanların işini bitireceğim.
<laughs> Hasan ne durumdasın kardeşim, korku var mı? Olayım öyle şey kardeşim. Ondan bundan korkmadık, Samara'dan mı korkacağız?
Hı, nasıl yani? Siz şimdi benden korkmadınız mı?
Niye, korkmamız mı gerekiyordu? Senden korkan senin gibi olsun. <laughs> Şimdi senin işin bitti işte. Hasan müsaade var mı kardeşim? Samara'nın işini ben bitireceğim.
Hı, sen bana ne yapabilirsin ki? Senin işini bitiririm.
Ee şey Ali, peki madem kardeşim işini sen bitir ama yoruluysan eğer ben devam edeyim. Vallahi ben bunun kafasını gözünü kıyayım yani.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Hasan şimdi beni izle kardeşim. Bak ben o Samara'ya şimdi neler yapıyorum. Gel lan buraya gel. Sen bana mı saldırıyorsun? Bana saldırıyorsun ha demek. Demek bana saldırıyorsun. Gel, öyle kolay mıydı ulan bana saldırmak? Şimdi ben senin işini bitirmem mi? Hasan izle kardeşim izle. Bak ben bu Samara'ya şimdi neler yapacağım. Bak bana vuramıyor bile, o kadar hızlıyım. İşte bu da kas yapmanın sonuçları kardeşim. Ya bu niye ölmüyor ulan, niye ölmüyor? Ulan Samara yoksa sen ölümsüz falan mısın? Hayır hayır hayır. Ya benim bunun bir an önce işini bitirmem lazım. Hayır çok fazla vurmaya başladı. Ama neyse ki benim canım kolay kolay gitmiyor. Sen şimdi görürsün Samara. Hadi be öl artık, ölsene ölsene. Arkadaşlar bu ölmeyecek gibi. Çabuk like atıp abone olun. Oh be işini bitirdim işte. Hasan gördün mü kardeşim? Samara'nın işini bitirdim. Bir an önce yukarıdakileri buraya çağırmam lazım. Çocuklar gelin gelin. Samara'nın işini bitirdim. Hasan nasıldım ama kardeşim, nasıl dövdüm? Helal olsun sana kardeşim benim. Az kalsın dayak yiyordun ama neyse ki güzel hallettin onun işini. Tebrik edeyim.
Sen hiç merak etme kardeşim, biz böyle kaslı olduğumuz sürece bu şehirde kimse bize zarar falan veremez. Ve evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok fazla teşekkür ederim. Çok sağ olun ve abone olup like attıysanız tekrar tekrar da teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz, bay bay. Ya bu da kim böyle? Nereden geldi bizim evimize? Ya rahat bırak bizi. Çık git şu evden, çık git. Oğlum bu da kim? Ama korkunç ama iğrenç bir yaratık bu böyle. Ya çıkar mısın evimizden artık? İşinizi bitireceğim sizin çocuklar. Buraya gelin. Benim elimden kaçamazsınız. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız. Ya dur dur. Lütfen defol git şu evden. Bak biz sana zarar vermeyiz. Sen de bize zarar verme. Hadi çık git lütfen bir an önce buradan. Çık git. Hayır gitmeyeceğim. Benimle yeşil ışık kırmızı ışık oynayacaksınız. Ya sen psikopat mısın kardeşim? Oğlum Ali nereden geldi bu sizin eve? Oynamak istemiyoruz diyoruz, anlamıyor musun sen? Harbiden oynamak istemiyoruz. Çıkar mısın bu evden bir an önce? Bak benim amcam polis, şimdi seni tutuklatırım. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Çabuk bahçeye çıkın. Yeşil ışık kırmızı ışık oynayacağız. Çabuk dedim, yoksa sizi burada gebertirim. Ya yeşil ışık kırmızı ışık ne? Onun ne olduğunu bile biz bilmiyoruz. Ya lütfen biri yardım etsin. Kimse yok mu? Çık git şuradan. Hı, yetiştim şimdi, yetiştim. Ne oluyor burada, ne oluyor? Şimdi gösteririm ben sana günün arkadaşlarımla uğraşmak neymiş göreceksin sen. Gel bakalım buraya. Hop işte bu kadar, işte bu kadar. Şimdi buraya yapıştırdım mı seni? Hop kaybolur gidersin, işte bu kadar. İyi Sıla, iyiyiz. İyi ki geldin arkadaşım. Geldin bizi kurtardın. Beyler Sıla'ya teşekkür edin. Yoksa o yaratık, iğrenç yaratık bizi öldürecekti. Ulan zorla oyun oynamak istiyordu bizle. Ne demek arkadaşlar? Her yardıma ihtiyacınız olduğunda ben yanınızda olacağım, merak etmeyin. Vallahi de billahi de aslansın Sıla. Korkudan altıma kaçırdım neredeyse. Ya ben eve gidiyorum kardeşim. Ben bu korkuyla okula falan gelemem artık. İyi, çok fena korktum valla. Sıla bizi kurtardı ama bu yine karşımıza çıkar mı çıkar belli olmaz. Ben eve gidiyorum. Korkmayın, hiç korkmayın arkadaşlar. Bir daha karşımıza çıkarsa ben yine sizi kurtaracağım. Ben her zaman sizi koruyor olacağım, merak etmeyin.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve like atan bir kişiyle video çekeceğiz. Seninle video çekmemizi istiyorsan abone olup like atmayı unutma. Hadi hemen aşağıdaki abone ol butonuna bas ve videoda yer alma fırsatı yakala.
Maalesef okula çok geç kaldık arkadaşlar. Baldi öğretmenle kavga edeceğiz şimdi bir dünya. Neyse hadi gidelim. Hı, hayır, o iğrenç yaratık yine burada. Sıla yakaladı bizi. Yardım et hemen Sıla, çabuk yardım et.
Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Hemen sihre başlıyorum. Şimdi sizi bırakacak, merak etmeyin. Koşun bana doğru koşun, çabuk bana doğru koşun. Şimdi ben onun işini bitireceğim. Okus pokus abrakadokuz. İşte onu şimdi duvardan yere çarpıp ve yok ettim. Vay be, işte bu. Sıla, helal olsun arkadaşım. Ulan ikidir bizi kurtarıyorsun. Sana var ya iki kere can borçlandık yemin ederim. Harbiden Sıla, sana ne kadar teşekkür etsek azdır. İkinciye kez hayatımızı kurtardın. Belki de bu kötü yaratık bizim peşimizde. Yani bizi öldürmek istiyor belki de. Ve sen yanımızda olmasan belki de şimdiye kadar çoktan ölmüş olacaktık. Evet Arda, söylediklerinde sonuna kadar haklısın kardeşim. Sıla, ben de çok teşekkür ederim. Bu hayatı biraz daha yaşamama müsaade ettiğin için teşekkür ederim. Ölecektik yoksa. Olur mu öyle şey arkadaşlar? Siz hiç merak etmeyin. Siz benim en yakın arkadaşlarımsınız. Hatta Ali, sen benim akrabamsın. Yani sizi kurtarmayacağım da ne yapacağım? Bu şehirde kimin yardıma ihtiyacı varsa anında ben orada olup ona yardım edeceğim. Hiç merak etmeyin. Vallahi kralsın Sıla, kralsın. İyi ki geldin ya, iyi ki varsın.
Mafya bu tarafta da yok beyler, çabuk çabuk şehre geri dönelim bir an önce.
Hayır, mafya burada Kerem komiser, pusu kurmuşlar bize.
Aynen, yandaki aralıkta da adamları var. Burada bize pusu kurdular. Kerem komiser, nasıl kurtulacağız buradan?
Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum. Belki de kurtulamayacağız. Siz son duanızı edin.
Kerem, duyduğuma göre her yerde beni arıyormuşsun. <laughs> İşte karşındayım, hadi öldürsene beni.
Patron, bence bunları daha fazla dinlemeyelim. Direkt kafalarına sıkalım, bitsin bu eziyet.
Hayır hayır, bir dakika. Lütfen bizi dinlemeden ateş etmeyin. Seni aramamızın sebebi seninle birkaç bir şey konuşacak olmamızdı. Biz seni öldürmeyecektik ki. Lütfen şu silahları indirin.
Sakın inanma patron. Kesinlikle onları öldürmememiz için yalan söylüyorlar.
Aynen öyle. Bunu anlamayacak kadar aptal değilim zaten ahmak, sen merak etme. Şimdi Kerem, beni neden aradığını söyle.
Kerem komiser, Sıla geldi Sıla. Bizi kurtarmak için geldi. Baksana havada şu an galiba sihir yapıyor.
İşte bu, işte bu. Beyler sakın çaktırmayın, tamam mı? Mafyayı oyalamak için elinizden geleni yapın.
Merak etmeyin Kerem komiser, merak etmeyin. Sihirimi yapıyorum, sizi buradan kurtaracağım. Okus pokus, abrakadabrakus, sihir yükleniyor, bekleyin, sizi hemen buradan ışınlıyorum şimdi. Hazır olun, geliyorum. Evet, işte ben de kaçtım.
Hı, nereye kayboldu lan bunlar?
Çocuklar, bunları arayın çabuk.
Olamaz olamaz. Patron, bunların sihirli güçleri mi var? Nereye kayboldu bunlar anında?
Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum.
Onları yakalayıp öldüreceğiz çocuklar, tamam mı?
Rüzgar hadi kardeşim, hadi şu kutuları bırak da bir an önce temizliğe yardım et. Hadi bak, dükkanı daha ne zaman açacağız oğlum? Bir haftadır dükkan temizliğiyle uğraşıyoruz burada. Tamam tamam geldim Arda, hiç merak etme kardeşim. Şimdi hemen beraber temizleyip bitiririz buraları. Sen hiç canını sıkma, merak etme.
He, ne oluyor? Arda koş, dükkana hırsız girdi. Paraları götürüyor kardeşim, koş.
Hırsız bebek kaç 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 çabuk, paraları da aldık hemen bu. Hayır, aa, ne oluyor?
Ne oldu lan, ne oldu? İşte böyle yere yapışırsınız, işte böyle. Oh be, paramızı aldım Ardacığım. Merak etme kardeşim, merak etme. İşte bizi kurtaran kişi de burada. Sıla, çok teşekkür ederiz gerçekten bizi kurtardığın için.
Ne demek Rüzgar abi, siz hiç merak etmeyin, ben bu şehrin kurtarıcısıyım. Sizi her zaman kurtaracağım.
Ne oldu, kaçamadınız değil mi? Bizden kaçabiliyordunuz az kalsın ama Sıla'dan kaçamazsınız. İşte bu kadar. Şimdi sizi Kerem komisere teslim etmenin zamanı.
Durun, yalvarırım bizi Kerem komisere vermeyin. Bir daha karşınıza çıkmayız, söz veriyoruz.
Hadi lan oradan hadi. Şimdi Kerem komiser geliyor, bekle sen.
Bir daha bir yardıma ihtiyacınız olduğunda Sıla diye bağırmanız yeterli olacak. Merak etmeyin, ben hemen yanınızda olacağım. Çok teşekkürler Sıla. Şehrimiz sayende iki tane hırsızdan kurtuldu. Şimdi Kerem komiser gelip onları hapse atacak. Çok sağ ol.
Geçin ulan şöyle geçin. Hırsız bebek hiç utanmıyorsun. Ulan sen benim oğlumsun oğlum. Artık benim oğlum falan değilsin. Evlatlıktan reddettim seni. Ömür boyu içeriden çıkamayacaksınız oğlum. Ömür boyu içeriden çıkamayacaksınız. Kimse sizi buradan kurtaramayacak. Merak etmeyin. Ben de gelip kurtarmayacağım. Hadi size iyi istirahatler.
Babam doğru söylüyor ya. Benim babam bir komiser ve ben hırsızlık yapıyorum. Sonunda yakalandım işte. Her şey senin yüzünden oldu, her şey.
Ben ne yaptım be, ben ne yaptım? Allah Allah, hırsızlık yapmasaydın o zaman, çağırdığımda gelmeseydin o zaman.
Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Nasıl kurtulacağım ben buradan?
Neyse dur bakalım, düşüneceğiz, bir yolunu bulacağız. Buradan çıkmanın da bir yolu vardır mutlaka.
Kamil, bugünlerdir karşımıza çıkan yaratıktan ben iyice sıkıldım kardeşim. Bak bugün de karşımıza çıkar bu. Hadi gelin yeşil ışık kırmızı ışık oynayalım der. Acilen çocuklarla toplanmamız lazım. Hatta Sıla da yanımıza gelsin. Bu olayla ilgili ne yapabiliriz bir düşünelim. Şu yaratıktan sonsuza dek kurtulmamız lazım artık. Aynen kardeşim, doğru söylüyorsun. Muhtemelen çocuklar okulun o taraflarda olabilir. Neyse gel şu taraftan gidelim de bakalım çocuklar orada mı? İnşallah oradadırlar. Bu yaratıktan kurtulmamız için bugün son gün. Bugün de kurtulmazsak var ya, bu yaratık bizim peşimizi artık ölene kadar bırakmaz kardeşim. Bak ben sana söylüyorum. Bir şekilde Sıla'yla bunun planını kurmamız lazım. He, aha da yaratık orada. Oğlum şuna bak, şuna bak Kamil. Dev olmuş, kocaman olmuş. Hayır dur dur dur, bize zarar verme. Hayır dur lütfen. Bak arkadaş olabiliriz. Anlaşabiliriz, tamam mı? Hayır dur. Sıla neredesin Sıla? Acil yardıma ihtiyacımız var. Çabuk buraya gel. Artık benden kurtuluşunuz kalmadı. <laughs> Geldim arkadaşlar, geldim. Merak etmeyin. İşte bu kadar, onun işini bitiriyorum. Hop duvara çarptım. Şimdi sonsuza dek yok oluz. İşte bu kadar.
Ve evet arkadaşlar, işte şimdi onu sonsuza dek yok ettim. Merak etmeyin, artık karşınıza bile çıkamaz. Sıla, sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Şehrimizi, hayatımızı kurtardın, her şeyimizi sen kurtardın. Sen nasıl bir insansın ya? Harbiden Sıla, sana çok teşekkür ederiz. Bütün şehrimizin hayatını kurtarıyorsun. Hepimizi koruyup kolluyorsun. Merak etmeyin arkadaşlar, ben bu şehirde ve yanınızda olduğum sürece size hiç kimse zarar veremez. Hiç korkmayın.